Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülen Arkadaşlar birlikte bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, size parmak kukla yapımını öğreteceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle istediğimiz karakteri kağıt üzerinde çiziyoruz. Arkadaşlar çiziyoruz gördüğünüz gibi. İstediğiniz herhangi bir karakter olabilir. O size kalmış bir şey. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Aşkım, ver onu mənə də yuyum səni
Çiziyoruz.
Aşkım gəlib gəlib uşağa. Mən bunları beş dəqiqəmiz qaldı yığışmağa.
Evet ve böyle bir şey çiziyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve buradan da aynı şekilde böyle lekeler çiziyoruz.
Niyə qaşındı?
İnek çiziyorum ben bu arada. İneğin lekeleri. Daha sonra da parmağımıza geçirmek için olan bölümü yapıyorum. Aynı bu bölümü yapıyorum. Bunu siz cetvel yardımıyla ölçerek aynı boyutta da yapabilirsiniz. Ve bunu da böyle tarıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çizdim. Şimdi de bunu keseceğim. Ardından da parmak kuklamız olacak. Evet arkadaşlar kesiyorum makas yardımıyla. Böyle. Ben keseyim. E, kestikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kestim. Şimdi arkadaşlar bunu parmağımıza geçireceğiz. Ama öncelikle tutkal yardımıyla. Tutkal da olabilir, yapıştırıcı da olabilir, fark etmez. Böyle parmağıma geçiriyorum bunu. Öncelikle şuralardan katlıyorum şu taralı bölgeleri. Ve parmak kuklamız hazır olacak. Hemen buradan yapıştırıyorum. Yapıştırıcı yardımıyla. Ben neden tutkal yapıştırıyorum derseniz hani böyle daha çok sağlam olacaktır. Böyle çok az bir miktarda
Gəl bir tane.
tutkal uyguladım. Size de tavsiyem tutkalla yapın.
Yox, yox, mən sən.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi parmak kuklamız hazır. Parmak kuklamız hazır arkadaşlar. Artık güzelce oyunlar oynayabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hani bu yazı deyirlər.
Abone olmayı unutmayın.